Değerli kardeşlerim, rahmetin kaynağına hoş geldiniz. Şimdi kalplerimizi titreten, düşüncelerimizi derinleştiren bir sureye adım atıyoruz. Kâri'a Suresi. Daha önce Kureyş Suresini paylaştık. Orada Allah'ın nimetlerini, bize sağladığı güveni ve huzuru konuştuk. Şimdi ise Rabbimiz bizi öyle bir sahneye, öyle bir ana götürüyor ki kelimeler yetersiz kalıyor. Rabbimiz buyuruyor: "El-Kâri'atu mâ al-kâri'atu ve mâ adrâke mâ al-kâri'a." Kardeşlerim, Kâri'a kelimesi kalpleri sarsan, zihinleri çarpan, insanı olduğu yerde titreten o büyük ses demek. Kıyamet günü kopacak öyle bir ses ki dağları yerinden oynatacak, denizleri taşıracak, bütün insanlığı aynı anda uykusundan uyandıracak. Ve Rabbimiz önce adını söylüyor, Kâri'a, sonra bir daha soruyor, nedir o Kâri'a? Ve yetmiyor, bir kez daha soruyor, sen nereden bileceksin nedir o Kâri'a? Bakın kardeşlerim, bu tekrarlar boşuna değil. Allah Teala bize o anın dehşetini hissettirmek istiyor. Tıpkı bir anne çocuğuna önemli bir şey söylemeden önce ses tonunu yükseltir, dikkatini çeker ya. İşte Rabbimiz de burada kalplerimizi uyandırıyor. Dur diyor. Düşün, anla. Peygamberimiz Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Buyuruyor ki, kıyamet günü insanlar sarhoş olmuş gibi sağa sola savrulur. Oysa onlar sarhoş değildir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Buhari Tefsir. İşte Kâri'a suresinin bu ilk ayetleri bize şunu fısıldıyor. O gün öyle bir gün ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mevkiler, makamlar, zenginlikler, şöhret hepsi değersiz. İnsanlar yapayalnız, amelleriyle baş başa kalacak. Kardeşlerim, biz bu dünyada çoğu zaman geleceğe yatırım yapıyoruz. Evler, arabalar, kariyer planları. Ama asıl geleceğimiz Kâri'anın koptuğu gün başlayacak. İşte o gün sermayemiz, ne kadar ibadet ettiğimiz, ne kadar iyilik yaptığımız, kalbimizi ne kadar temiz tuttuğumuz olacak. Rahmetin kaynağı olarak hepimizin kalbine şunu yerleştirmek istiyoruz. Kâri'a bize korku değil, uyanış getirsin. Çünkü mümin için kıyamet bir son değil, sonsuz hayatın kapısıdır. Ama o kapıdan hangi yüzle geçeceğimiz, işte bu dünyadaki adımlarımıza bağlı. Bugün kendimize şu soruyu soralım. Eğer Kâri'a şimdi kopsa, amellerim bana yeter mi? Evet, şimdi surenin devamına geçmeden önce bu üç ayeti bir kez daha yüreğimizde hissedelim. Çünkü Rabbimiz bizi uyandırmak istiyor. Biz uyanırsak kurtulacağız.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi sözü devralıyorum. Az önce Kâri'a'nın o sarsıcı sesini konuştuk. Şimdi ise Rabbimizin bize o günde neler olacağını anlattığı sahneye giriyoruz. Rabbimiz buyuruyor: يَوْمَ يَكُونُ لَلنَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Kardeşlerim, o gün insanlar etrafa dağılmış pervaneler gibi olacak. Düşünün, gece vakti bir ışık yandığında etrafına koşan, birbirine çarpan, yönünü bulamayan kelebekler. İşte mahşer günü, Milyarlarca insan o kadar çaresiz, o kadar panik içinde. Çünkü herkes ne olacağını bekliyor. Ve bakın Rabbimiz dağlardan bahsediyor. Dağlar ki biz onları en sabit, en sarsılmaz sanırız. O gün tiftiklenmiş yün gibi dağılacaklar. Rüzgarın önünde savrulan pamuk parçaları gibi dünyanın en güçlü yapıları bile o gün eriyip gidecek. Ve sonra o büyük ayrım geliyor. Kimlerin mizanı ağır gelirse, yani terazisinde iyilikler, salih ameller, Allah'a samimi kulluk ağır basarsa, işte onlar kurtuluşa erecek. Burada mizan, sadece amellerimizin miktarını değil, samimiyetini, Allah rızası için yapılıp yapılmadığını ölçen ilahi terazidir. Peygamberimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, buyuruyor ki, kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır bir şey yoktur. Tirmizi 1. Demek ki sadece ibadet değil, İnsanlara karşı nezaketimiz, adaletimiz, merhametimiz de o gün tartılacak. Kardeşlerim, bu ayetler bize şunu hatırlatıyor. O gün kalabalıkta kaybolmamak için terazimizi şimdiden doldurmamız lazım. Namazımızla, sadakamızla, gönül kırmamakla, yetim başı okşamakla, affetmekle. Şimdi isterseniz biraz sonra sözü başka bir kardeşimize bırakıp Kâri'a suresinin kalan ayetlerinde o terazisi hafif gelenlerin haline bakalım. İşte asıl ibret orada.
Kıymetli kardeşlerim, artık Kâri'a suresinin son ayetlerine geldik. O büyük günün kazananlarını ve kaybedenlerini göreceğiz. Rabbimiz buyuruyor: فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ. Kardeşlerim, terazisi ağır gelenlerin akıbetini az önce konuştuk. İşte burada Rabbimiz o müjdeli sonu dile getiriyor. O, hoşnut edici bir yaşam içindedir. Bu öyle bir hayat ki içinde yorgunluk yok, hüzün yok, korku yok. Cennetin o tatlı rüzgarları, tertemiz pınarları, hiç solmayan çiçekleri ve en önemlisi Rabbimizin rızası. Ama sonra ton değişiyor. Rabbimiz uyarıyor. Ama kimin terazisi hafif gelirse işte o zaman en büyük felaket başlıyor. Ayette onun anası barınacağı yer haviyedir buyruluyor. Ana kelimesi burada sığınak, varılacak son durak anlamında. Yani onun tek sığınağı cehennem çukuru olacak. Ve sonra tekrar soruyor Rabbimiz. Sen nereden bileceksin nedir o haviye? Bu soru bir titreme veriyor insana. Çünkü cevabı ağır. O kızgın bir ateştir. Öyle bir ateş ki dünyada gördüğümüz ateşin en şiddetlisi bile onun yanında sönük kalır. Hadislerde bildiriliyor ki cehennem ateşi bu dünyanın ateşinden 70 kat daha sıcaktır.
Kardeşlerim, bu ayetler sadece bir tehdit değil, aynı zamanda bir uyarı ve kurtuluş reçetesi. Allah bize diyor ki, o günü düşün, ona göre yaşa. Eğer terazimizi doldurursak o kızgın ateş bize hiç yaklaşamayacak. Ama ihmal edersek tek varacağımız yer haviye olacak. Şimdi düşünelim, hayatımızda hangisi için daha çok emek veriyoruz? Dünyadaki birkaç on yıl için mi? Yoksa sonsuz hayat için mi? İşte Kâri'a suresinin bize sorduğu asıl soru bu. Ve şunu unutmayalım. Mümin için kıyamet bir korku günü değil, kavuşma günüdür. Rabbine, peygamberine, Allah'ın selamı onun üzerine olsun ve sevdiklerine kavuşma günü. Ama bu kavuşma ancak terazisi ağır gelenlerin nasibi olacak. Kardeşlerim, bu sure bize hem dehşeti hem de umudu gösterdi. Önümüzde hala fırsat var. Nefes aldığımız her gün terazimize bir iyilik daha koyabiliriz. Bir selam, bir tebessüm, bir dua, bir iyilik. Hepsi o gün bizi kurtaracak sermaye. İnşallah bir sonraki videomuzda Kıyamet Suresini birlikte işleyeceğiz. O surede Rabbimiz kıyametin sahnelerini daha detaylı tasvir edecek. Orada hem hesap gününü hem de insanın o günkü psikolojisini konuşacağız. Rabbim, Kâri'anın koptuğu gün terazisi ağır gelenlerden eylesin. Cennetin o rıza dolu hayatını bize nasip etsin. Ve bizi ne bu dünyada ne ahirette yüzü kara olanlardan kılmasın.